İyi akşamlar. 16 Temmuz geride bıraktık. 17 Temmuz haftanın son işlem gününe sayılı saatler kaldı. Ve 15 Temmuz'un arkasına, yani bizlerin resmi tatilde, kapanışta kapalı olduğumuz süreç içerisinde yurt dışı piyasalarda müthiş yükselişler vardı. Aşı bulundu umutları bir anda risk iştahına dönüş ve bununla birlikte altın fiyatlarında aşağı yönlü hareketler ve bununla beraber doların da sakinleşmesini izledik ve Amerikan borsalarında rally benzeri hareketleri gördük. Ancak sabah baktığımızda ise, yani yeni güne bu 16 Temmuz sabahına baktığımızda ise Asya piyasalarında satışlarla karşılaştık. Çünkü Çin'in biraz daha makro verilere yöneldiği ve onların iyileşmesi için adımlar atmaktan çekinmeyeceğine dair haber akışları riskten kaçış ve karışık seyirleri beraberinde getirdi. İşte bu haber akışı içerisinde biz yeni güne başladık. Bu arada tabii ki Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Trump'ın telefonla görüşmeleri ve bununla birlikte Rusya'dan gelen özellikle haberler ve Rusya-Türkiye arasındaki uçuşların açılması gibi pozitif haberlerin de yine gündem içerisinde yer alması, ancak Amerikan vadelerinin eksiye dönmesi, Asya'nın satışılı kapanması sonrasında gözler Merkez Bankası öncesinde hem Avrupa borsalarına hem de Borsa İstanbul'un nasıl açılacağına odaklandı. Ve bununla birlikte de güne biz pozitif başladık ve tüm gün boyunca bu pozitif seyrimizi devam ettirdik. Şimdi sizler de bugün gün içerisinde bir soru sordum. Videolarda en çok hangi konuları ele almamı istiyorsunuz diye ve bundan sonra 8,5 dakikalık videolarla sizlerden gelen bütün sorulara cevaplar vermeye çalışacağım. İlkinde bankacılık endeksine ayırdım. Bankacılık endeksiyle ilgili bir yığın soru vardı. Onların hepsini derledim, toparladım. Bugüne baktığımızda bankacılık endeksinin önderliğinde bir yükseliş vardı. Özellikle kamu bankaları başta olmak üzere Halk Bankası, Vakıfbank gibi hisselerin yaklaşık olarak gün sonu kapanışları %2.87 Halk Bankası, %2.04 Vakıfbank görüyorum. Hafta başında para girişlerini görmüştük. Yavaş yavaş girmişti. Fakat sonrasında satışa dönen bir bankacılık endeksi vardı ve bununla birlikte kısa bir aranın ardından yeniden işleme başladığımızda bankacılık sektörü hisselerinin önderliğinde bir yükselişi beraberinde gördük. Peki bankacılık endeksi nedir? İçinde kaç tane banka mevcut ve en çok hangi seviyeye, en düşük hangi seviyeye görmüş? Hemen onlardan bahsedelim. 52 haftalık değişim aldım ve 52 haftalık değişim içerisinde en yüksek 183.814'ler seviyesini görmüş, en düşük de 105.551.
Ve bununla birlikte yıllık değişim yaklaşık olarak %-9.3 ve bununla birlikte bankacılık endeksi içerisinde toplamda 12 tane hisse var. Hangileri bunlar? Akbank, Albaraka, Denizbank, Garanti Bankası, ICBC, QNB Finans Bank, Şekerbank, Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası ya da kısaca TSKB, Halk Bankası, İş Bankası, Vakıfbank ve Yapı Kredi Bankası'ndan oluşuyor. Ve bu endeks içerisinde endeksin şu andaki kapanış değerlerine baktığımızda ise gün sonu itibariyle 128.126 seviyesinde görüyoruz. Yaklaşık olarak %1.35'lik değer kazanım var. Gün içerisinde de en düşük 129.629'u, en yüksekte en yüksek 129.629'u, en düşük de 127.014 seviyesini görmüş ve 128.126 puan seviyesinden bir kapanış gerçekleştirmiş. İstanbul teknik yapısı itibariyle endeks olarak banka ve holding ağırlıklı bir endeks ve banka ve holding sektöründeki hisselerin hareketlenmesiyle çok daha hızlı şekilde yükselişleri görebiliyoruz. Ve endeksin teknik olarak baktığımızda hali hazırda 120.000, daha önceki görmüş olduğu 124.500 seviyesi hedef değerler olarak iyimser bakış açısıyla görünmekte. Negatif bakış açısıyla da baktığımızda bir düzeltmenin gelmesi ve endeksin yeniden 115 binlere doğru çekilmesi, hatta bunun altını görmesi. Bunu geçtiğimiz hafta yaşadık ve dolayısıyla <clears throat> geçtiğimiz hafta Cuma günkü yaşananlara baktığımızda endekste bu hareketleri çok net bir şekilde gördük. 112.500 lira olması da 112.800 lira kadar bir geri çekilme ve oradan da toparlanma. Demek ki iyi senaryoyu, yani iyi hedefleri şu anda halihazırda satın alma gayreti içerisinde, tabii küresel piyasalarında buna destek olması gerekiyor. Neler destek olabilir Borsa İstanbul'da? Almanya DAX endeksi, küresel anlamda baktığımızda Euro dolar paritesi, bununla birlikte dolar endeksi ve bunların hepsi de <clears throat> geçtiğimiz haftadan bu yana Borsa İstanbul için pozitif yönde desteklerini verdiler. Ancak bugüne geldiğimizde Euro dolar paritesi dün bizde piyasaların kapalı olduğu gün içerisinde 1.1453 seviyesine kadar yükseldi. Neydi beklenti? Avrupa'nın daha parasal genişleme yapması, Avrupa'da sorunlu olan Fransa, İtalya, İspanya gibi pandemiden dolayı ağır hasar almış olan ekonomilere bu hibenin gerçekleşebilme ihtimali. Bu konuda karşıt görüşler de vardı. 750 milyar euroluk bir genişliğe sahipti bu paket ve bunun gelen daha önceki Avrupa Birliği Liderler Zirvesi'ne gelen teklif şuydu: 500 milyar eurosunu hibe olarak verelim, 250 milyar euroluk kısmını da kredi olarak kullandıralım. Buna eli sıkı dörtlü denen Hollanda, Danimarka, Avusturya gibi ülkeler karşı çıkmışlardı ve bir uzlaşı sağlanamamıştı. Ancak sonrasında Merkel'in bu konuya yeşil ışık yakması sonrasında gözler yarınki Yani 17'sinde başlayıp zannediyorum 18'inde karar alacakları toplantıya çevirdi. O yüzden bugün Avrupa Merkez Bankası'ndan faizlerde bir değişim gelmedi. Zaten beklemiyorduk. Bununla birlikte Lagarde umut dolu konuştu. Yani liderlerin bu konuda bir uzlaşıya varmaları gerektiğini belirtti. Ve bununla beraber varlık alım programına devam edeceklerini, daha fazla para, daha fazla teşvik mesajlarını verse de Euro dolar paritesi özellikle kurtarma planının dair endişeler, küresel bazdaki satış baskısı gibi birçok etken sayabiliriz ya da realizasyonlar diyebiliriz. Bunun etkisiyle gerilemeye başladı. Ancak burada bir diğer önemli husus da dolar endeksi yeniden Fed'e rağmen yukarı yönlü hafif hareketler, yükselişler görüyoruz. An itibariyle 96.34 seviyesinde. Peki buna etken ne diye baktığımda birçok neden sayabilirim ama FED başkanlarından New York FED Başkanı'nın bir takım açıklamaları ekranlara düştü. New York Fed özellikle FED başkanından sonra en çok görüşlerine değer verilen ikinci FED başkanı. New York eyaleti de dahil olmak üzere tabii ki burada önemli Amerika için. New York Fed Başkanı'nın şöyle bir açıklaması vardı, hemen notlarımdan dile getireyim. Getiri eğrisi kontrolünü potansiyel bir araç olarak görüyorum. Şimdi getiri eğrisini bir süredir unutmuştuk. Getiri eğrisi neydi? Tahvil tarafındaki getiriler, tahvil tarafındaki hareketlilik. Bütün bunların hepsini sonrasında getiri eğrisinin yönü piyasalara paranın yönünü belirlerken piyasalarda seyrini belirliyordu. Yeniden bu kontrole geçiş demek teşvik programlarının yavaş yavaş sonlanması anlamına gelebilir mi? Buna bakacağız. Varlık alım programlarının miktarını azaltması anlamına gelebilir mi? Buna bakacağız. Seçime giden bir Amerika var. Bununla birlikte parasal genişleme mesajları veren bir FED vardı. Ama bir FED başkanı çıktı ve getiri eğrisiyle ilgili bu açıklamaları yaptı. Bunun detaylarını, yansımalarını tabii ki göreceğiz. Bununla birlikte ileriye dönük yönlendirmeyi değiştirmek için zaman var dedi. Bu biraz yüreklere su serpti. Yani ileriye dönük yönlendirmene FED ne dedi? 2021 yılına kadar faizlerde bir değişim yapmayacağım demişti. Parasal genişleme konusunda desteklerini esirgemeyeceğini söylemişti. Dolayısıyla bir o görüş, bir bu görüş biraz kafa karıştırdı ama özellikle dolar endeksindeki yükselişi bir diğer Amerikan datası olan işsizlik maaşı başvuruları sonrasında bozulan moraller olarak da nitelendirebiliriz. Özellikle işsizlik maaşı başvuruları anlamında baktığımızda beklentiler 1.25 milyon kişi yönündeydi. Gerçekleşme ise işsizlik maaşı başvurularında 1 milyon 30 bin kişi olarak gerçekleşti. Bu aşıya dair umutları bir anda gerçeklere dönüş ve piyasa gerçekleri içerisinde bunu bir satış baskısı olarak da görmek mümkün. Şimdi tüm bu gelişmelere baktığımızda demek ki Küresel bazdaki bu etkiler ister istemez yarın Borsa İstanbul tarafında da etkisini gösterecektir. Bilanço dönemine yavaş yavaş girmeye başlayan Borsa İstanbul, yaklaşan Borsa İstanbul ve bankacılık endeksinde de yurt dışına paralel satışlar görebilir miyiz? İhtimaldir ama bunun için çok erken. Neden? Yarın sabah Amerikan vadelilerine, Avrupa'ya ve Asya'ya kapanışlarla birlikte vadeliler tarafına bakmamız gerekiyor. Pozitif senaryomuzu devreye sokalım. Bankacılık endeksi tarafında baktığımızda 128.000 üzerinde 128.500, 129.000 seviyesi kısa vadeli hedef değerler olarak öne çıkarken BIST tarafına baktığımızdaki ise 118.800 seviyesinden kapandığını görüyoruz. Yukarı yönlü hareketlenmelerde 119.500-700 bantı, daha sonrasında da 120.000, 120.500 bandına doğru bir yükseliş görme ihtimalimiz var pozitif senaryoda. Negatif senaryoda ise bir geri çekilme olursa ve satışların artması durumunda da 117.300, onun aşağısında 116.400, onun aşağısında da 115.500 hedef değerlerimiz olacaktır. Şimdi iyimserliği satın almaya gayret eden bir Borsa İstanbul var. Geri çekilmeleri fırsata çeviren bir Borsa İstanbul var ve bununla birlikte bankacılık sektöründe de yavaş yavaş hisselerinde de hareketlilik olan bir Borsa İstanbul var. Bu açıdan baktığımızda halihazırda bankacılık sektörü hisselerinin endeksle karşılaştırdığımızda fiyatlamalar açısından son derece iskontolu olduğunu hepimiz biliyoruz. Biraz pozitif habere ihtiyacımız var. Biraz olumlu habere ihtiyacımız var. Ve dolayısıyla bu haber akışlarının arka arkaya gelmesi durumunda hiç kuşkusuz ki endeksteki toparlanma çok daha hızlı karşımıza gelebilir. Ancak dediğim gibi küresel anlamda bir bozulmayı görüyoruz ve bu konuda da yarın seans açılmadan önce tüm o söylediğim yurt dışı piyasalara, kapanışlarına ve vadelilerin açılışlarına bakmamız gerekiyor. Efendim, riskinizin az, kazancınızın bol olması dileğiyle iyi akşamlar diliyorum.